Sayın Dekanlarım, sayın öğretim üyeleri, saygıdeğer konuklar, değerli öğrenciler. Üniversitemiz Kalite Geliştirme ve Yönetim Birimi tarafından düzenlenen Üniversitelerde Kalite ve Akreditasyon toplantımıza hoş geldiniz. İlk olarak açılış konuşmalarını yapmak üzere Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Ekrem Yıldız'ı kürsüye davet ediyorum.
Sakarya Üniversitesi'nin değerli rektörü, rektör yardımcısı, kıymetli çalışma arkadaşlarım. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz gibi kalite, üniversitelerin son yıllarda en fazla telaffuz ettiği, en fazla önem verdiği, önem vermek istediği konu. Türkiye üniversite öğrencisi sayıları, program sayıları, fakülteler, bölümler, programlar bazında sayı anlamında, sayısal, niceliksel anlamda bir doyum noktasında en yüksek karar organları da dahil kaliteyi nasıl artırırız hususu en önemli soru haline gelmiş durumda. Kalite derken hem ulusal hem de uluslararası anlamda rekabet edebilecek insan gücü yetiştirmek akla geliyor. Biz Kırıkkale Üniversitesi olarak bu anlamda sizin de bildiğiniz önemli çalışmalar yaptık. Gerek teşvik anlamında, gerekse kalite yönetimi anlamında çalışmalarımız var. Bu çalışmalarımız devam da edecek. Bugün biz sizleri iyi örnekle buluşturma bağlamında bir organizasyon ile bir araya getirdik. Çünkü Sakarya Üniversitesi, Sayın Rektörümüzün, misafirimiz olan Sayın Rektörümüzün liderliğinde bu alanda çok önemli atılımlar yaptı. Kalitede öne çıkan bir üniversite oldu. Akreditasyonda öne çıkan bir üniversite oldu. Ulusal ve uluslararası çapta tanınan ödüller alan bir üniversite oldu. Mesela Sakarya Üniversitesi'nin, eğer yanlış görmediysem, şu anda 36 programı akredite olmuş durumda. Sakarya Üniversitesi bildiğiniz gibi Kırıkkale Üniversitesi ile yaşıt bir üniversite.
Yani 1992 yılında kuruldu. Her ne kadar çekirdeği biraz daha eskiye gitse de Sakarya Üniversitesi ile biz aşağı yukarı yaşıtız yasal kuruluş tarihi itibariyle. Birbirimize benziyoruz da çünkü onlar İstanbul'a yakın, biz Ankara'ya yakınız. Onun avantajları ve dezavantajlarını Sakarya'da yaşıyor, biz de yaşıyoruz. Onun için Sakarya Üniversitesi bizim için hakikaten önemli bir üniversite, kardeş bir üniversite. Kendisine, sayın hocamıza ve yardımcısına bu yoğun zamanda, bu mevsim koşullarında uzun yolculuk yaparak üniversitemize teşrif ettikleri için huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Kendilerine hoş geldiniz diyorum ve kendileriyle sizleri baş başa bırakıyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Rektörümüz Profesör Doktor Ekrem Yıldız'a teşekkür ediyoruz. Üniversitelerde kalite ve akreditasyon konulu sunumlarını yapmak üzere Sakarya Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Muzaffer Elmas'ı kürsüye davet ediyorum.
Doğru. Şunu da açalım. Süper. Benim sunumu burada değil mi? Tamam. Bu mu? Tamam. Evet, ben de hayırlı günler <clears throat> diliyorum. Bu çalışıyor değil mi? Hepinize. Böyle bir ay şeklinde oturmuşsunuz hocam. Buralar boş. Herhalde kaliteden şimdiden kaçmışsınız hocam. Bence yaklaşın biraz. Daha mı iyi olur? Yani bilmiyorum, buralar açık. Biraz çünkü sunumda göstereceğim. Hani siz böyle oturmuşsunuz ama şimdiden müdahil olmayalım. İşe başlayalım o zaman. Peki. <clears throat> Ben çok değerli meslektaşıma, rektör hocama teşekkür ederim. Hani başlangıçtaki konuşmaları bizi tabii mutlu etti. Yani bu konudaki yaptıklarımızın hani en azından bilinmiş olmasından dolayı. Ayrıca biz, hocam da söyledi, aynı yıllarda kurulduk. Çoğu konularda aynı kaderi paylaşan iki üniversiteyiz, Sakarya, Kırıkkale Üniversiteleri.
Dolayısıyla biz de hocam böyle bir şey bizden istediği zaman ben de severek hani geldim. Bizim için hani koşulların çok önemi yok. İnşallah hani bizim biraz bu toplantıyı biz farklı format planlamıştık ama bu şekilde oldu. Yani paylaşım toplantısı olsun istiyoruz. Çünkü bu kalite konusu, akreditasyon konusu neticede üniversitede olan herkesin bir şekilde bildiği, vakıf olduğu şeyler. O bakımdan bizim burada yaptığımız şey, hani üniversitemizde bu süreçleri yönetmek için geliştirdiğimiz model. Hani biraz bizim farkımız, farklı yaptığımız şey burada. Biraz bunlardan size bahsedip böyle yarım saati çok geçmeyecek, hani yarım saat 40 dakika duruma göre. Sonra da karşılıklı soru cevapla hani bu toplantının böyle bir belki bu süreçlere motive edici bir faydası olur diye düşünüyorum. <clears throat> Ben Sakarya Üniversitesi'nde daha önce rektör yardımcılığı yapmıştım. Rektör yardımcılığı zamanında biliyorsunuz bu 2004 yılında Türkiye'de başladı. Bologna süreci, kalite süreci, akreditasyon süreçleri bolca konuşuldu. Sonuçta biz de üniversitemizde şöyle düşündük. Hani bu işleri konuşmak yerine biraz icraata geçirelim dedik. Hakikaten 2010 yılını diyeyim, bizim rektörlük seçiminin olduğu yıl biz kalite ödülü aldık. Bir de Avrupa'dan ECTS belgesi aldık. Tabii ben bu belgeleri aldık ya artık dedim ki rektörlük garanti. Biz çıkarız, herkes işte bize rey verir, rektör oluruz. Meğer işin aslının öyle olmadığını öğrendik. Sahaya çıkınca insanlar, hatta bir fakülteye girerken bana dedi ki hocalarımız, hani beni seven hocalarımız diyelim, hocam buradan aman kaliteden, akreditasyondan bahsetmeyin, Bologna sürecinden bahsetmeyin, siz normal şeyler konuşun. Çünkü insanların bu işe bir tepkisi var diye böyle bir cümleyle karşılaştım. Dolayısıyla ben de hakikaten orada çok bahsetmedik, böyle yuvarlak geçirdik. Yalnız sonuçta <clears throat> rektör olarak atanınca şöyle düşündüm. Hani bu süreçler dünyadaki değişimi yönetme süreçleri aslında. Yani vazgeçilmez süreçler. Ama bunun insanlarda oluşturduğu bir de tepki var, akademisyenlerde oluştu. Bunu nasıl gideririz diye işte özellikle bu Bilişim Fakültesi dekanımızla birlikte bir model oluşturduk. Ve o zamanki yaptığımız araştırmalarda şunu gördük ki bu kalite akreditasyon süreçlerinde insanları en çok yoran şey insanlardan sürekli bilgi belge toplamak.
Artık bu insanları hakikaten bu işten bir süre sonra nefret ettiriyor. Yani diyor ki bu işler işte artık bıktık bundan. Bir de Türk insanı tez canlı, hani Avrupalı gibi değil. Yani oralarda daha havalar var işte. Her zaman ben onu söylerim arada. Mesela gittiğinizde işte İngiltere'ye veya Almanya'ya, oralara yağmurlu, kasvetli, bulutlu havalar. Yani oralarda insanlar habire prosedür, işte işlem, kalite, akreditasyon. Ama bizim Türkiye öyle değil. Çok canlı, hareketli, dinamik bir yapımız var. Ve insanlarımız da öyle bir yaptığı şeyi ikinci, üçüncü kez yapmaya çok hevesli ve meyilli değil. O yüzden biz bir kendimize uygun bir model geliştirdik. Onu biraz paylaşacağım. Bir kere üniversitemizin sayısal büyüklüklerini burada görelim. Bunun tabii 28 bini meslek yüksekokulu. 515 farklı program var. Hani tümünde bu işleri yapmanın hani biraz zorluğunu da baştan söyleyeyim. Hani zor bir iş yapıyoruz, biraz görmüş olun. İki tane husus var. Bugün yüksek öğretimde en çok konuşulan şey şu aslında. Yani yüksek öğretim mevcut revizyonlarla düzelecek bir halde değil. Bugün dünyanın konuştuğu konu yüksek öğretimde aslında son 800 yılın daha sonra gelen bir dönüşümün arefesinde diye hep anlatılır. Yani bugünlerde yüksek öğretim dünyada böyle anlatılıyor. Yani bizim bildiğimiz işte süregelen mantığın, mantalitenin çok değişip başka bir yere dönüşmesi. Bunu Amerika'da da aynı cümleleri söylüyorlar. Tüm dünyada da böyle. İki tane sebep var. Bir tanesi ekonomik baskı. Bir tanesi de bildiğiniz dijital dünya. Ekonomik baskıyı şöyle anlatıyoruz. Yani şöyle söyleniyor. Artık iş alanları değişiyor. Yani bugün tanımlı Türkiye'de 1500 tane iş var. Tanımlı iş. Belki dünyada bu 6000, 7000. Bunun mesela dörtte biri 10 sene önce yoktu. Şu anda olanların en az yarısının 10 sene sonra daha, çünkü değişim daha da hızlanıyor, olmayacağı, bunun yerine yeni iş alanları oluşacağı söyleniyor. Bir tanesi bu. İkincisi, insanlar mesleklerini değiştirmek istiyor. Hani bir meslekle yetinmiyor. Veya mezun olduğu bir alanı beğenmediği zaman kolayca başka bir alana dönüşmek istiyor. Bunların getirdiği böyle 2-3 tane parametrenin getirdiği şey şu. Biz bir labirentte bir alana yönelik has kişi değil, değişime dönüşüme açık, kolayca değişebilen, dönüşebilen, bir alanda lisansı, bir alanda yüksek lisansı, öbür alanda doktorayı bitiren bu tür kişiler yetiştirmek gerektiği ortaya çıkıyor. Yani bunu, ikincisi de bilgi, beceri ve yetkinlikleri yüksek öğrenci yetiştirmek. Yani bilgi dışında, meslek bilgisi dışında yetkinlikler çok öne çıkıyor. İkincisi de dijital dünya. Yani bu İki tane parametre. Bu cümleyi bilirsiniz. Hani şu anda var olmayan meslekler, icat edilmiş teknolojileri kullanmak ve bilmediği problemi çözmek için eğitmek istiyoruz deniyor. Çok yaşa. Bu da yani eğitimde çıkan çeşitlilik. Yani bizim zamanımızda, hani biz tabii zamanımız dedim, işte 75'li yıllarda üniversitede biz okurken bunlardan iki tanesi vardı kullandığım. İşte bir sınıf, bir de kütüphane, başka bir şey yoktu. Şimdi 20'ye yakın burada var. Her gün yenisi eklenen çeşitli bir şey aktarma organları, parametreleri çıktı. Bu da her şeyi uygulama biçimini değiştirdi aslında. Temel mantık eskiye doğru gidiyor. Burada bizim yaptığımız tespit şu. Dünyada aslında eğitimin mantığı sanayi öncesindeki duruma doğru gidiyor. Bu bizim medreselerde yapılan veya Avrupa'da yapılan da öyle. Yani bu bir kişi bir şeyi başardığı zaman icazetname alması gibi o hale dönüştü. Yani böyle 8 sene, 4 sene, 8 yarı yıl falan gibi yerine bireysel eğitim öne çıktı. Kişinin yetenekleri öne çıktı. Yani günümüzde artık eğitimdeki temel felsefe aslında sanayi öncesine doğru oradaki mantığa oturuyor. Ama bunu tek hani alt üst eden şey dijital bilgi çağı. Yani mantalite eskiye doğru gidiyor ama bilgi çağı bu işin önemli. Dolayısıyla biz öğrenme çıktılarını baz alarak bilgi, beceri ve yetkinliğe göre öğrenci yetiştirmeyiz demişiz. Aslında bunun merkezinde kurumun misyonu, öğrenme çıktıları, öğrenme kazanımları, yeterlilikler, yetkinlikler, yani bu çok kavram kullanılır. Bunlar var. Bunun etrafında da bunların bir kısmını biliyorsunuz. Öğrenciler var, akademik kadro, eğitim, öğretim, araştırma, kaynaklar, etik değerler, kalite, yönetim gibi kavramlar var. Tüm aslında bu kavramlar üniversitenin misyonunu ve öğrenme çıktılarını kazandırmaya yönelik kavramlar. Paydaşlarla birlikte. Yani işin özü bu. Burada mesela öğrenci dediğimizde neyi ölçüyoruz biz? Giriş kaliteleri önemli. Bir, hangi sıradan öğrenci alıyor? Bunu yıllara göre ölçtüğümüzü düşünün. Üniversitenin hani bir şeyi, bölümlerin etkinliği burada gözlenebilir. Başka parametre de olabilir. Mezun kalitesi çok önemli. Bunların işe yerleşme oranları, bunların izlenmesi çok önemli. Hatta tüm eğitimi sadece buraya bağlanacağını da söyleyenler var 3-5 sene sonra. Yani nasıl eğitildiğinden ziyade nasıl iş bulmuş, iş bulma oranı, pozisyonları gibi konular daha da öne çıkacak.
Öğrenciye baktığımızda bunları ölçebiliriz. Akademisyende kadro sayısal büyüklükler ve onların performansı, bir de akademik gelişimi gözleyebiliriz. Eğitim öğretim dediğimizde öğrenme deniyor şimdi. Burada da hem akreditasyon süreçleri, hem Bologna süreci, hem başka süreçlerle tanımlanan bir eğitim süreci var. Öğrencinin merkeze alındığı ve öğrenme çeşitliliğinin burada öğrencinin daha aktif olduğu bir öğrenme süreci var. Bunu da zaten hani bildiğimiz bir şey. Burada tek farklı durum var. Önceki öğrenmelerin tanınması. Yani bir kişinin üniversitede tanınmış dersler dışında da dersleri alarak bunları tanımak artık çok yaygın hale geldi. Yani sizin bir dersinizi iyi tanımladığınız zaman, mesela ben inşaat mühendisiyim. Diyelim ki köprü dersini ben tanımlamışım ders sayfalarında. Hangi yetkinliklerini kazanacağı, hangi ödevleri yapacağı, hangi bilgileri, becerilere sahip olacağını da açıkça yazmışım. Kaynaklarımı da yazmışım mesela. Öğrenci yazın gitmiş o dersi, mesela babası inşaat mühendisi, ondan öğrenmiş veya bir büroya gitmiş öğrenmiş veya kendi kendine internetten öğrenmiş. Yani bir şekilde öğrenmiş. Biz de mesela bunu ilk uyguladık. Türkiye'de belki ilk uygulayan üniversiteyiz. 3 tane dersi de sınırlı tuttuk. Çok şey olmasın diye. Öğrenci 3 tane dersten Eylül ayında başvuruyor. Ben bu dersi öğrendim. Ekim'e de kursa gittiyse veya nasıl öğrendiğine ait.